iki yüz on beşinci sorumuz aşağıdaki tabloda bir okuldaki öğrencilerden L G S sınavına katılan ve başarılı olanların yıllara göre dağılımı verilmiştir. Ee, başarılı olma olasılıklarını bulacağız. Ee, iki bin on yedide nedir? Başarılı otuz altı, tümü kaç yapar? yetmiş sekiz değil mi? yetmiş sekizde otuz altı. iki bin on sekizde, e, otuz başarılı altmış altı. E, burada baktığımızda yirmi dörde elli dört. E, burada baktığımızda iki bin yirmide, e, kırk ikide on sekiz değil mi? E, burada başarılı olma olasılığı, e, hangisinde daha fazladır diyor bize. Şimdi bakın şöyle, e, düşünelim. Hangisi daha büyüktür bunların? E, şimdi buradaki kesirlere baktığımızda şunu görüyoruz. Yarısının üç eksiği değil mi? Yarısının üç eksiği, yarısının üç eksiği, yarısının üç eksiği. Hangisi daha büyüktür? E, yarısının üç eksiği olanlar ner, nasıl başlar? Bakın mesela sekiz yarısı nedir? dörttür. bir bölü sekizdir değil mi? on olursa ne olur bu? Ee, yarısı beştir. üç eksiği ikidir. Bir sonraki ne olur? Ee, on iki, e, yarısı altıdır. üç bölü on iki. Böyle devam ediyor değil mi bunlar? Ee, bu şekilde devam ettiğimizde bunların her birini burada görmüş olacağız. Ama baktığımızda gitgide büyüyor değil mi bu? Çünkü bu bir bölü sekiz, bu bir bölü beş. bir bölü beş daha büyüktür. Bakın bu bir bölü dört daha büyük değil mi? O zaman ee, sayılar büyüdükçe büyüyen hangisi var burada? otuz altı bölü yetmiş sekiz vardır. O halde, e, doğru yanıtımız A seçeneğidir.